Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere erişte modelinin yapılışını anlatacağım. Modelimizin yapımı çok kolay olduğu gibi çok da çabuk ilerleyen bir model. Modelimizin ön yüzü bu şekilde. Burası da arka yüzü. E, modelimizi kalın iplerle e, boyunluk, atkı örebilirsiniz. Yazlık koton iplerle, mersezli iplerle e, yazlık e, yelekler, hırkalar, bluzlar örebilirsiniz. Çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim. Ben şöyle birkaç sıra haroşa ile başladım. Şöyle isterseniz aralara üç diş haroşa de koyabilirsiniz. Burada gösterdiğim gibi iki diş haroşa de koyabilirsiniz. İsterseniz üç diş haroşa, iki diş haroşa, üç diş haroşa değiştirerek de kullanabilirsiniz. İlk ilmeğimizi örüyoruz. İki kere dolayıp yanındaki ilmeği örüyorum. Tekrar iki kere doluyorum. Yanındaki ilmeği örüyorum. İki doluyorum. Yanındaki ilmeği örüyorum. İki doluyorum. Yanındaki ilmeği örüyorum. Örgümüz sadece bu kadar. İki doluyorum. Bir örüyorum. İki doluyorum. Bir örüyorum. İki doluyorum. Bir örüyorum. İki doluyorum, bir örüyorum ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Sıramızı tamamlıyoruz. Bir sonraki sırada ilk ilmeği her defasında örüyoruz. Örmezsek kasar, orantısız olur. Her seferinde örüyoruz. Burada doladığımız ipi serbest bırakıyoruz. Ördüğümüz ilmeği örüyoruz. Doladığımızı çıkartıyoruz. İlmeği örüyoruz. Doladığımı çıkarttım. Sonraki ilmeği ördüm. Doladığımı çıkarttım.
Ördüm. Çıkarttım. Ördüm. Ve örgümüzün püf noktası şöyle asılacağız. Biraz uzatalım ki ilmekler sıkışsın. İplerimiz daha düzgün görünsün. Doladığımızı çıkartıyoruz, örüyoruz. Doladığımızı çıkartıyoruz. Ördüğümüz ilmeği örüyoruz. Doladığımızı çıkartıyoruz. Evet, ilmekleri şöyle düzeltiyoruz. Bir püf, püf noktası da e, ipimiz şişimize göre kalın olacak. Mesela ben bunu normalde dört numarayla örünen ipi üç numara şişle örüyorum ki şu makarna görünümü daha düzgün olsun diye. Diğer türlü potluk yapıyor. O yüzden ipimize göre şişimiz bir numara küçük olacak. Evet, doladığımız ipi bırakıyoruz. Yanındakini örüyoruz. Evet, bunu da sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sıramızı tamamlıyoruz. Bu şekilde düzeltiyoruz. İlmeklerimizi düzeltiyoruz. Bir sonraki sırada ilk ilmeği örerek başlıyoruz. Bu şekilde birkaç sıra haroşa örerek tekrar modelimizi kuruyoruz. Haroşamı tamamladım. İlk ilmeği ördüm. Bu sırada da bu ilk yaptığımız gibi iki doladım, bir ördüm, iki doladım, bir ördüm, iki doladım, bir ördüm, iki doladım, ördüm.
Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini aktif hale getirirseniz gelecek bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Videolarımı izledikten sonra yorum yaparsanız mutlu olurum. Bu şekilde sıramı tamamladım. Bir sonraki sırada kenar ilmeğini ördüm. Doladığım ilmekleri bıraktım. Bir sonraki ilmeği ördüm. Doladığım ipleri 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 bıraktım. Ve uzatarak ilmekleri düzelttim. Modelimiz bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Hayata daima gülümseyerek bakın.